Ben şu anda ciddi evlilik gruplarına bakıyorum. Facebook'taki. Merhaba arkadaşlar, yeni katıldım. Amacım evlilik, sevgi ve saygı içerisinde tanışmak istiyorum. Ciddi, samimi ve evlilik düşünen mesaj ve yorumlarını bırakabilir. Sohbet aramıyorum. Lütfen evlilik düşünen yazsın. Sadece TŞK şimdiden. Merhaba, İslami koşullarda evlenmek istiyorum. <laughs> İslami koşul derken. Selamun aleyküm, iyi akşamlar. İsmim bilmem ne. Niyetim ciddi, evlilik Allah'tan korkan, kuldan utanan birini <laughs> arıyorum. Özü sözü bir olsun. Gerçek evlilik düşünen bana yazsın. Evlilik düşünmeyen hiç yazmasın. Yalansız dolansız bir evlilik istiyorum. Yorumlarına bakıyorum bunun. Merhaba, tanışabilir miyiz? Merhaba, selam. Ben böyle düşünüyorum. Selam. Yalan. Merhaba, bol şanslar. Okey masası gibi yani. Merhaba, İstanbul'da yaşıyorum, 34 yaşındayım. Tanışmak isterseniz özelden dönün. Merhaba, selam. Teşekkür ederim. Merhaba, iyi akşamlar. Güller. Telefon numarasını bırakan var abi. Ben bu gifi nasıl indiririm ya? Ben kendime bu giften istiyorum, ne olur. Heh. Resmi farklı kaydet. Masa üstüne, masa üstüne kaydet. Şu gifin güzelliğine bakar mısınız? Düşünüyorsanız özelinizde nakar mısınız? Kaan yazmış. Allah'tan korkan mı? <laughs> Aa. Bayağı fotoğraflar, telefon numaraları havalarda uçuşuyor bu arada. Abi tabii ki de dolandırılırsınız yani. Telefon numaranızı niye paylaşıyorsunuz ya? Merhaba, ciddi evlilik düşünen bayanlar özelden yaza boşluk bilirsiniz. Ciddi bir ilişki, evlilik arıyorum. Allah korkusu olan.
Selam, Ankara'dan yazıyorum. Yaşım 33, hiç evlenmedim. Niyetim ciddi evlilik. 25 veya 33 aralığında Ankara'da yaşayan ve Ankara'ya gelecek bir kadın ile tanışmak istiyorum. Gerçekten niyeti ciddi olanlar yazsın. Irk da vermiş. Demiş ki Özbek, Türkmen, Kırgız, Kazak, Türk veya Suriyeli olabilir. Tek şartım Ankara'da yaşaması. İyi akşamlar. <laughs> Lise kızı. Abi 33 yani ne bileyim 33 yaşındasın, biraz zaten dışarıya falan gitsen gezsen bulursun lan birilerini, bulmaz mısın? Suriyeli kızlar için evlilik grubu. 30-40 yaş üstü evlilik grubu. Almanya Türkiye tanışma dostluk evlilik grubu. <laughs> Koş! İslami tanışma ve evlilik grubu. Ömürlük sevdalar. Kalpler koymuşlar. <laughs> Almanya TR'nin linki. Kategorize etmişler. Sıfır şaka, kategorize edilmiş gerçekten. Helalim olur musun? İslami ciddi evlilik grubu. Helalim olur musun bak. Ciddi kadınlar dostlar mekanı. Evlilik istiyorum bekarım grubunun 144 bin üyesi var arkadaşlar. Ben bu gruplara girip nasıl video çekebilirim ya? Çok istiyorum. Ben böyle videolar çekmek istiyorum YouTube'a. Ben oyun atmak istemiyorum. Abi bir şey söyleyeceğim. Ciddi evlilik grubunun profil fotoğrafında neden göt var? Çok pardon ama. Hı? Neden? Ciddi dostluk merkezi. Ay lütfen ya. Türkmenistanlı kızların tanışma ve evlilik grubu. Türkiye ciddi evlilik grubu. Yani inanılmaz bir piyasa var burada. Hazır mısınız? Bir başlık okuyorum. 30 yaş üstü Kahramanmaraş ciddi evlilik grubu.
Ay <laughs> kategoriye bak. <laughs> Kategoriye bakar mısın? Niye giriyorsunuz abi böyle gruplara ya? Yani sonuçların sonuna gelmişim. Bunlardan böyle en böyle aktif çalışan hangisi? 172 binlik bir ciddi ev. Neden profil fotoğrafı bu hanımefendi? O mu evlendiriyor? Ciddi ileriye dönük bir beyefendiyle tanışmak istiyorum. Size talibim. Tanışalım, bana yaz. Allah nazarlardan saklasın. Bu kadar güzel saçlarım var. Sana hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Fakir biriyle evlenir miydin? Yorum yazar mısın? Evet, hazırsanız yorumları okuyorum. Fakirle virgül evlenirdim. Çünkü fakirin gönlü zengindir. Birisi şey yazmış. Fakirlik 2 nokta çok 2 nokta kötüdür 2 nokta en 2 nokta güzeli 2 nokta 1 2 nokta insanın 2 nokta dünyaya 2 nokta bakışı 2 nokta önemli 2 nokta güzel 2 nokta düşünmek ve 2 nokta güzel 2 nokta yaşay bilmek 2 nokta en 2 nokta güzeli 2 nokta kötüden 2 nokta uzak 2 nokta durmaktan 2 nokta geçer 2 nokta kötü 2 nokta urya 2 nokta bile 2 nokta insana 2 nokta bile 2 nokta zarar 2 nokta verir 2 nokta ev 2 nokta. <laughs> Cümle. Yani şu an ekrana vermemek için zor tutuyorum kendimi. Açık grup aslında ama yok. Fakirlik suç değil ki. Severek kabul ederim. Azı da çoğu da çok iyi bilendir. Oha, birisi şunu birleşik yazmış. Bana para değil seni istiyor. Bitti bu kadar. Önemli olan fakir mi zengin meselesi değil. Önemli olan huzur ve mutluluk dolu bir hayat. Zengin olsan ne, fakir olsan ne.
Birisi de şey almış, neden olmadı? <laughs> Bana güzel bir şey söyle diye bir fotoğraf koymuşlar ki. Abi bence burası ciddi evlilik grubu değil gibi be. Ne diyorsunuz ha? Ay sen de her yerdesin. Bir abi var her fotoğrafın altında, yemin ediyorum. Çok güzelsin, Allah sahibine başlasın. Aynı şeyi yazan kişi az önce yukarıda saçların çok güzel yazan abi de aynı. İnanılmaz ya. Bir dur be. Caner de Elden Ring'le alakalı bir şey yazdım ve kaçtı o. Elden Ring puanlarını gördüm, bayağı yüksek çıkmış. Paylaşımlara bakıyorum da bu insanlar ciddi, girdin mi sen de? Selam yok mu bana küstüm? Bu ne abi, o kadar kötü bir Türkçeyle yazmışlar ki selam yok mu bana küstüm? Cay ısmarlayayım hem dertleşiriz. Kahve koymuş sonunda yalnızım yazmış. Selam benimki demli olsun. Anlat bakalım. Napolyon. Neresin <laughs> yazmış gerçekten. İnşallah iyisindir. Mutlu huzurlu bir gün diliyorum. Selamlar, saygılar, sevgiler. Numaranı nokta ver nokta arayın nokta seni nokta çayı nokta beraber nokta içelim. <laughs> Güzelim, ince bellim, güzel gözlüm, koyu olsun. Aa. Çok güzelsin. Sen bana bakman.